Merhaba arkadaşlar, karma test 3 başlayalım birinci sorudan. Her x eleman reel sayısı için türevli ise o zaman bu ifademin ya çift katlı köktür ya da bu ifademin kökü olmaması lazım. Yani diskriminant küçük eşittir 0 olması gerekir. Hemen yapalım. B kare eksi 4AC 0'a eşit ve küçük. A eksi 1'in karesi 4 çarpı 1 çarpı c'si de 4'tür. Karşı tarafa gönderdiğimiz zaman 16 gelir. Karekökünü aldığımız zaman çift dereceliler sadeleşirken mutlak değerli gelir veya şöyle yapalım. Mutlağını almayayım, direkt karşı tarafa da atabilirsiniz. Yani tercih sizin. Neyse yaptım artık, mutlağını almış olayım. Oradan 4 a eksi 1 hem artı 4 hem eksi 4'tür. 1 eklersem eksi 3, a 1 eklersem 5'tir. A'nın alabileceği değerlerin toplamı eksi 3'ten artı 3'e kadar zaten toplamı 0'dır. 4 ile 5'in toplamı da 9. O da E şıkkı gelmelidir. Geçtim ikinci soruma. Fx verilmiş. Gx fonksiyonu her noktada sürekli ise f eksi 1 nedir? Şimdi her noktada sürekli ise sağ ve sol limiti de birbirine eşittir. Sağ limiti buradan da f'in türevinde 0 artı gelmesi gerekir. Sol türevi ve kendisi f direkt 0 olmalıdır. Ben burada 0'ı koyduğum zaman direkt b gelir zaten. Bunun türevini alırsam 2x eksi a, 0 koyduğum zaman da eksi a gelmeli. Şimdi f eksi 1, eksi 1 koyduğumuz zaman eksi 1 koyarsam 1 artı a artı b'dir. Ben b gördüğüm yere eksi a koyarsam 0, 1 ile 0'ı toplar isem şöyle göstermiş olalım. Oradan da 1 yani D şıkkı gelmelidir. Yani soru çıkmayacakmış gibi gelir, çok bilinmeyen. Siz bilgilerinizi kullanın, sonra soruya devam edin yani. Şimdi gelelim gerçel sayılar kümesinde tanımlı f fonksiyonu her x eleman reel sayısı için bu aralıktaymış. Buna göre demek ki fx negatiftir. Mutlağın içi eksi ise eksiyle çarpıp çıkartırım. Yanında da eksi var. Yani eksi 2 fx elde edilmelidir bu ifade. 3'e 7 noktasından çizilen teğet 4'e eksi 3 noktasından geçtiğine göre. Yani ne demek? 3'e 7 noktasından geçiyorsa. Denklem, biz teğetin denklemini yazabilmek için noktam belli. Bir de ne gerek? Eğim gerek. Yani eğim de bu fonksiyonun neyidir? Birinci türevidir. Hemen yapalım bakalım. Şimdi birinci türevini aldığımız zaman eksi 2 çarpı türevinde x'tir. Yerine 3 koyduğumuz zaman şöyle o da teğetin eğimini vermesi lazım. Teğetin eğimini vermesi için ilk önce denklem yazılır.
3'e ne olması lazım? 7 olması lazım. Hemen şöyle yapalım. Y eksi 7 x eksi 3 çarpı buradan da eğim olmalıdır. Bu ifadem 4'e eksi 3 noktasından geçtiğine göre buradan m'miz de eksi 10 gelmelidir. M yerine eksi 10 yazdığımız zaman sadeleştiği zaman türevinde 3, 5, o da D şıkkı gelmelidir. Yani önemli olan biz teğetin denklemini yazabilmek için noktam belli, eğim gerek, eğime de m dedim. X eksi 3, y eksi 7 çarpı m. Bu teğetin eğimi bu noktadan geçmekteymiş ve buradan m'yi bulduk. Bu fonksiyonun türevi dediğine göre bu fonksiyonun türevini alıp yerine 3 koyduğum zaman eğimi vermeli. Oradan da direkt gelir. Geçtim dördüncü soruma. Şöyle fx verilmiş. Fx ve türevinde x birbirine teğet olduğuna göre. O zaman eğimleri nedir? Aynı olması gerekir. Ben bunun türevini aldığımız zaman hemen direkt alalım hatta türevini veya ilk önce bunu diskriminanttan yapayım. Türevden yapmayayım. X kare artı bx artı 10. Şurası fx olsun. Burası da direkt şöyle türevini almış olalım. 2x artı b. Teğet olduğuna göre birbirine eşitlediğim 2x artı b'dir. Karşı tarafa gönderdiğim zaman b eksi 2x artı 10 eksi b eşittir 0. Teğet olduğuna göre diskriminant 0 olmalıdır. B eksi 2'nin karesi b kare eksi 4b artı 4'tür. Eksi 4 çarpı a'sı 1, c'si de 10 eksi b eşittir 0. B kare eksi 4b artı 4 eksi 40 artı 4b eşittir 0. Bakın bunlar gitti. B kare eşittir 36. B hem artı 6 hem eksi 6. Oradan da pozitif değerini istediği için artı 6 gelmeli. Yani yine de türevden de yapabilirsiniz. Bu kez farklı çözüm olsun diye ben diskriminanttan yapmaya çalıştım. Bu ifademle bu ifademi eşitleyip teğet olduğu için diskriminantı 0 olmalıdır. Geçtim 5. soruma. Şimdi doğruyla bu noktada parabolle teğet olduğuna göre taralı alan kaç birim karedir? İlk önce yapalım bakalım. X eksenini kestiği noktalar şöyle y'ye 0 veririm. Yani ya 0'dır ya da eksi 4. Demek ki bu noktam eksi 4. Eksi 4 noktasından çizilen teğet olduğu için hemen türevini aldım. Ve yerine eksi 4 koyduğumuz zaman eğimde ne gelmeli? Eksi 4. Eğim demek x ekseniyle pozitif yönde yaptığı açıdır. Normalde şunun tanjantıdır. Ama şunun eğimi de demek ki artı 4 olmalıdır. Yani bununla bu aynı olduğuna göre burası 4 ise demek ki 4 olması için burası da 16 gelmeli.
Eksi gelmesinin sebebi sola yatık olduğundan dolayıdır. Alan dik kenarları çarpımı bölü 2'den, oradan da 32 yine D şıkkı gelmelidir. Geçtim 6. soru. Hacmi 72 cm3 olan üstü açık silindirin yüzey alanının en küçük olması için. Şöyle R verelim. H. Pi R kare çarpı H 72 cm3. Yüzey alanı. Şimdi ben bunu açtığım zaman 2 tane olur. Ama açık olduğu için üstü şu olmaz. Bir de şöyle dikdörtgen gelir. Bakın açtığım zaman. Şurası 2 pi r'dir. Bu h'tır. Şu da r'dir. Bunun alanı pi r karedir. Bunun alanı 2 pi r h'tır. Buradan da hemen türevini almam için bir değişkene bağlı olması lazım. Şuradaki h yerine yazalım. Pi r kare artı 2 pi r 72 bölü bakın pi r kare şeklinde elde edilir. Bunun türevi 2 pi r'dir. Şimdi şunlar bakın sadeleşti. Şunlar da sadeleşirse 144 bölü r. O da türevini alırsam eksi 144 bölü r kare eşittir 0 olmalıdır. Karşı tarafa gönderdiğim zaman pi r küp eşittir 72 elde edilir. Şimdi benden yüksekliğinin yarıçapına oranı. Buradan yüksekliğini yalnız bırakırsam 72 bölü pi r karedir. Yarıçapına oranı o da 72 bölü pi r küptür. Pi r küpü zaten 72 bulmuştuk. Oranı da 1, C şıkkı gelmelidir. Geçtim gençler şöyle 7. soruma. Masa daire biçimindeki yüzeyinin çevresine bant çekmenin maliyeti her bir metre uzunluk için 2. O zaman yarıçapı R olsun. 2 pi R'dir. Her metresi için 2 TL'ymiş. Masanın yüzey alanının boyama maliyeti pi r kare her bir metrekare için 1'miş. Böyle bir masanın bant maliyeti boyama maliyetinden kaç TL fazla olabilir? Çıkartırız. Türevini alırsam buradan 4 pi'dir. Buradan türevini alırsam 2 pi r elde ederim eşittir 0. R'yi de buradan 2 elde ederiz. Burada yerine yazdığımız zaman 8 pi'dir. 2 yazdığımız zaman 4 pi. Çıkardığım zaman 4 pi. D şıkkı gelmelidir. Geçtim 8. soruma. Aynanın çevresine ahşap çerçeve yapmanın maliyeti her bir metre uzunluk için 3 TL. Ayna maliyeti ise her bir metre kare için 1 TL. Ayağım uyuşmuştu gençler, ayağımı çektim. Şimdi böyle bir aynanın çerçeve maliyeti ayna maliyetinden en fazla kaç TL pahalıdır? Hemen her bir kenarı x imiş. O zaman dolayısıyla 6x olur. Her biri 3 TL imiş. Şöyle göstermiş olalım.
Buradan eşkenar şöyle 6 tane eşkenar üçgenim gelmiş olur. Eşkenar üçgenin alanı x kare kök 3 bölü 4'tür. 6 tane ve metrekare fiyatı 1. Farkını istiyor. Dolayısıyla 18 eksi ve buradan türevini alırsam şurası 3, burası da 2 idi. Türevini aldığımız zaman gençler 2'ler gider. 3 kök x, x eşittir 0 gelmesi gerekir. X de buradan 2 kök 3 elde edilir. Yerine yazmamı istiyor. 2 kök 3 yazdığımız zaman 36 kök 3 elde ederim. 2 kök 3 yazdığımız zaman 12 ve 3 çarptığımız zaman 18 kök 3'tür. Çıkartırsam 18 kök 3, o da D şıkkı gelmelidir. Şimdi gelelim 9. soruma. Bir dakika rahat edemedim. Sandalyeyi tekrar deminki gibi çekeyim. Şimdi gençler, f fonksiyonun ekstremum noktasının koordinatları toplamı. Şimdi ekstremum noktası zaten bu. Hiç uzun uzun bulmaya gerek yok. Parabol tepe noktası orta noktadır. 4 eksi 2, 4'ü eksi 2 ile toplarsam 2 bölü 2'den 1'dir. 4 noktasında teğet olduğuna göre demek ki burası da 4'tür. 1 ile 4'ü topladığım zaman 5. O yüzden D şıkkıdır. Türevi bile yapmaya gerek yoktur. Geçtim 10. soruma. Fx diyor tüm reel sayılarda türevlenebilir azalan bir fonksiyondur. Yani türevi negatiftir. Eğimi sıfır olan herhangi bir teğet doğrusu yoktur. O zaman burası her zaman eksi ise sonucun eksi gelmesi için bu ifademde artı gelmelidir. Burayı sıfır yapan değer 2, burayı sıfır yapan değer eksi 3. Bakın sadece burayı değerlendiriyorum artık. Eksinin artıya bölüm eksi, artı ve eksidir ve dahil değildir. Benden artı olanını istiyor, yani burası. Eksi 2, eksi 1, 0 ve 1 değerleri, yani 4 farklı değer elde edilir. Geçtim şöyle 11. soruma, ayarlamamı yapayım. Fx ve gx fonksiyonu ortak özelliği her ikisinde artan olmasıdır. Bakın türevini aldığım zaman her zaman sıfırdan büyüktür. Aralık olarak incelersem eşitlik olmuş olur. Dolayısıyla bu artandır. Bunun artan olması için bu bir parabol denklemidir. Parabolün bakın ya kolları aşağıya doğru veya yukarı doğru fark etmez. Yarısı artarken yarısı azalırken yarısı artan, yarısı artarken yarısı azalan. O zaman bu parabol olmaması lazım daima artan olması için. X kareyi yok etmek için buradan x kareyi sıfıra eşitle, x karenin katsayısını sıfıra eşitlersem a 2 gelir. Daima artan olması için bunun türevini alırsam b eksi 3 sıfırdan büyük olmalı. B de 3'ten büyük olmalı. Yani b de en az 4'tür. Toplamı da en az 6 gelmelidir.
Geçtim şöyle 12. soruma zoomladı. ABC dik üçgenin iki dik kenarlarının toplamı 6 olduğunu söyleyen bir öğretmen. Öğrencilerine alan ABC'nin alabileceği maksimum değeri soruyor. Çözümü yapmaya çalışan Eray adındaki bir öğrenci yanlışla bir dik kenar ile hipotenüs uzunluğunun toplamı 6 alınıp farklı bir cevaba ulaşıyor. Eray'ın aldığı şekil ile öğretmenin anlattığı şekillerin açısı alfaya alfa üssü ise farkı kaçtır? Şimdi bir kere başta bu alanın en büyük olması için kenarlar birbirine eşit seçilmeli. Ama ben bunu türevden de size ispat edeceğim. X çarpı 6 eksi x bölü 2'dir. Alan ABC'nin alanı. Dağıtırsam 6x eksi x kare bölü 2'dir. Şimdi türevini alırsam gençler 6 eksi paydanın önemi yoktur. Oradan 0 x eşittir 3. Bakın 3 yazarsam bu da 3 gelir. Yani deminki gibi alanın en çok olabilmesi için ikizkenar olması lazım. Yani alfa buradan 45 derece gelir. Şimdi burada şöyle dememeleri lazımdı. Bence x değil de buraya y deseler daha iyi olurdu. Sanki bu x ile bu x aynı x'miş gibi duruyor. Yoksa 3'e 3 mümkün değil ki olsun. Yani şöyle yapacağız. Buraya a dersek gençler ve buradan x kare artı a kare buranın karesi 36 artı x kare eksi 12x'tir. Bunlar giderse karekökünü aldığımız zaman 36 eksi 12x gelmelidir. Alan da buradan şöyle, hatta şu bir tık üstte yapalım. <coughs> X çarpı a bölü 2'dir. A'mız da 36 eksi 12x bölü 2. Buranın türevini almak yeter. Birincinin türevi 1, ikinci aynen yazılır. Artı birinci aynen yazılır. İkincinin türevi içinin türevi bölü 2 kök kendisi alınır. Sadeleşip karşı tarafa attığım zaman kök 36 eksi 12x sadeleşti 6 bölü 36 eksi 12x. Kökten kurtulur 36 eksi 12x'tir. Ve buradan da ikincisi aynen yazılması lazımdı. Onu yazmadım. Pardon, şunun yerine x yazmam lazımdı. Şuraya da x'i koymuş olalım. Ve burası 6x gelir gençler. Bakın birincinin türevi ikinci aynen yazılır. Birinci aynen ikincinin türevidir. Oradan da x'i unutmuştuk. Yazdık. 18x eşittir 36. X de buradan 2 gelmeli. X yerine 2 yazarsam 4. 90'ın karşısı 4 neyin karşısı 2 olur? 30. Oradan da 45 eksi 30'dan 15 A şıkkı gelmelidir.
Geçtim 13. soruma. Fx verilmiş grafiği hangisi olabilir? Bir kere ilk önce 0 verdiğim zaman eksili olmalı. Bu artılı olmuş. Eksili olmuş, bu artılı olmuş, bu da artılı, bu da artılı. Bakın hiç çizmeye bile gerek kalmadı. Ama nasıl çizilir eğer başka şık olsaydı? Amaç öğretmek. Türevini alırsam 3x kare eksi 9 eşittir 0. X kare eşittir 3. X'im artı kök 3 ve eksi kök 3 olmalı. Artı eksi artıdır. Artan, azalan ve artan olmalıdır. Ve buradan da hemen kök 3 verdiğimiz zaman bakın 3 kök 3 gelir. Eksi 9 kök 3 eksi 1'den eksi 6 kök 3 eksi 1 gelmesi lazım. Yani bakın kök 3 verdiğimde eksi, eksi kök 3 verdiğimde de artı olmalı. O da C şıkkında mevcuttur. Geçtim son soru 14. soruma. Hangisi yanlıştır? Şimdi türevinde 5, türevinde 1. İlk önce bunu çarparak da ne yapabilirsiniz aslında bulabilirsiniz. Veya şöyle yapalım ilk önce. 1'i vermesinden başlayalım. Türevinde 1. Gençler burayı 0 yapan değerleri şöyle kolaylıkla bulabilirsiniz. Burayı 0 yapan değeri kapatıyorsunuz. Burada 1 koyuyorsunuz. 1 koyarsam gençler burada kaç gelmiş olur? 16. 1 koyduğum zaman eksi 3 çarpı buranın türevi 1. Yani türevinde 1 eksi 48. Mesela buraya bakalım. Türevinde eksi 3. Şunu x artı 3'e x artı 3 şeklinde yazarsam. Burada şunu kapatıyorum. Eksi 3 koyduğum zaman zaten 0 olacak. Burada da türevi 1. 0 ile herhangi bir sayının çarpımı yine ne olmuş olacak? 0 olmuş olacak. O zaman bu doğrudur. Türevinde 1. Türevinde 1 nedir? Eksi. 5'e bakarsak hemen türevini alalım. Çarpımın türevinden de ne yapabilirsiniz aslında? Yola çıkabilirsiniz. X artı 3'ün karesidir. Şurası da şöyle yapalım. Hatta şöyle ayırsak daha mı kolay olur? Oradan x artı 1, x artı 3 neyse artık. Şunu dağıtırsam gençler x kare eksi 5x artı 4 gelmelidir. Ve burada birincinin türevi, ikinci aynen yazılır. Artı birinci aynen yazılır. Çarpı ikincinin türevi. Yerine 5 koyduğum zaman bu artı. 5 koyduğum zaman bakın bu da artı. Bu da artı, bu da artı. Artı, artı ile eksinin çarpımı eksidir. Şimdi geldik eksi 4. Eksi 4 koyduğum zaman bu eksi. Burada zaten eksi 4 koyduğum zaman bakın burası da artı gelir. Eksi 4 koyduğum zaman artı gelir. Eksi 4 koyduğum zaman eksi. Bu da eksi, bu da eksi. Dolayısıyla eksi ile eksinin toplamı eksi gelir.
Şimdi geldim eksi 1'e. Eksi 1 koyduğum zaman bu artı. Buraya eksi 1 koyduğum zaman bakın bu da artı ve burası artı. Eksi 1 koyduğum zaman artı. Burası da ne gelecek? Eksi. O zaman değerini bulmam lazım. Hemen eksi 1 koyalım. Çünkü artı eksiyi götürüp götürmediğini ne yapamam bilemem. Eksi 1 koyduğum zaman bakın burası 4 geldi. Eksi 1 koyduğumuz zaman burası 10 geldi. Eksi 1 koyduğumuz zaman burası 4 geldi. Eksi 1 koyduğum zaman 7. Yani pozitif geldi. Ama negatif dediği için o da yanlış olmalıdır.